Bayanlar bir işe el attığı zaman o işler güzel oluyor, iyi oluyor, verimli oluyor, bereketli oluyor. Hayvancılıkta da gerçekten biz de Altıeylül Belediyesi olarak Güney Marmara Kalkınma Ajansı ile geçtiğimiz yıllarda bir hayvancılık master planı ile ilgili çalışma yapmıştık. Hakikaten orada da e, bayanların çok daha fazla ilgili olduğunu, alakadar olduğunu, seminerlere, kurslara erkeklerden çok daha fazla katılım gösterdiğini görmüştük. Şimdi hakikaten ben bir defa daha bunu gözlemlemiş oldum burada Balıklı mahallemizde. Sizler e, işinize sahip çıkıyorsunuz. Aşınıza sahip çıkıyorsunuz. E, çocuklarımızı daha iyi yetiştirebilmek için, gelecek nesillere daha güzel bir Türkiye bırakabilmek için, evet, rızkınız için işinize sahip çıkıyorsunuz. Seminerleri takip ediyorsunuz, kursları takip ediyorsunuz. Gerçekten güzel bir şey. Tekrar tebrik ediyorum. Tabii bu organizasyonu düzenleyen işte e, Süt Üreticileri Birliği'ne, Tarım İl Müdürlüğümüze, Tarım İlçe Müdürlüğümüze ve emeği geçen herkesi kutluyorum. Balıklı'nın bizim yanımızda ayrı bir yeri var tabii. Hayvancılıkta da ayrı bir yeri var. Balıklı hakikaten hayvancılığın, etin, sütün, kazın, kaymağın harman olduğu yer. Harman olduğu yer. Ben de orak tarlalarında çok orak salladım ben de. Çok çaba yaptım. Çobanlık yaptım. Bizim de o zaman böyle modern ineklerimiz yoktu o zaman. Kır hayvanlarımız vardı. on üç tane e, ineğimiz vardı. Evet, ilkokuldayken başladık. Ta ortaokul bitinceye kadar hep çobanlık yaptık yaz dönemlerinde. O zaman şimdiki gibi modern değildi her şey. Yani omzumuzda bir torba, içinde çıkımız. Efendime söyleyeyim, gittiğimiz yerde uzaktı. Bir de efendime söyleyeyim merkebimiz olurdu, onun üstüne bineriz. Hadi bakalım önümüzdeki hayvanlarla beraber sabah alır götürürüz. Otlatırız. Öğlen vakti geldiği zaman eğriye yatırırız, sularız. Böyle çıkıyı çıkarırız. Efendim ne varsa içinde yerdik yani.
yüz altmış ton süt üretimiyle birinci sırada. Bu konu hakkında da değerli müdürümüzün e, ilçedeki sakinlere, bu hayvancılıkla uğraşan insanlara, müdürlüğümüze ve sizlere verdikleri katkıdan dolayı teşekkür ediyorum. İlçe müdürümüz de ilk kelam ederse ondan sonra da belge törenine geçeriz.
Bütün e, yirmi iki yirmi ikiye yakın bir bakanlığımız var hükümetimizde. Çiftçimizin ve vatandaşımızın vatandaşımıza birebir hizmet götüren tek bakanlık olarak biziz. İl, İlçe Tarım Müdürlükleri ve Gıda Tarım ve Tarım Hayvancılık Bakanlığı olarak her zaman yanınızdayız. Burada öğrenmiş olduğunuz bilgilerden veya e, süt hijyeniyle ilgili, hayvancılıkla ilgili konularda bizden destek istediğiniz noktalarda her zaman yan, yanınızdayız.